Merhaba.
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 Anneciğim nasılsın?
Anneciğim nasılsın?
İyiyim çok şükür hayatım.
Ee, bu akşam beraber kutlayalım diye istedik.
Ee, bu akşam beraber kutlayalım diye istedik.
Duymuyorum Kerim, sesin iyi gelmiyor.
Ha, sesimizi duyabiliyor musunuz?
Ha, sesimizi duyabiliyor musun?
Duymuyorum.
Ee, peki o zaman ben bir daha
Ee, peki o zaman ben bir daha
Geldim, şimdi duyuyorum. Evet.
duyabiliyor musun? Ha, nasılsın anneciğim?
duyabiliyor musun? Ha, nasılsın anneciğim?
Evet, iyiyim canım. Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür.
İyiyim çok şükür.
Çok şükür.
Ee, bu akşam beraber geçirelim diye düşündük.
Ee, bu akşam beraber geçirelim diye düşündük.
İnşallah.
Ee, senden bu akşamın biraz e, önemini almak istedik.
Ee, senden bu akşamın biraz e, önemini anladım.
Şimdi e, biraz daha yüksek söyleyebilir misin Kerimciğim?
Tabii.
Tabii.
Evet. Duyabiliyor musun anne?
Duyabiliyor musun anne?
Duyuyorum. Biraz daha yüksek konuşursan daha rahat.
E, evet. Bu akşamın önemini bize bir parça anlatabilir misin?
Evet, bu akşamın önemini anlatabilir misin?
Bu akşamın önemini mi?
Evet, bu akşamın önemini.
Evet, bu akşamın önemini.
E, şimdi Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe'nin gecesi olan e, bu ayın e, on beşinci gecesinde e, Şaban ayının e, Hazreti Ayşe'den rica ediyor. Ayşe'ciğim, bu geceyi ibadetle geçirebilir miyim? Biliyorum senin gecen, hakkını yemek istemiyorum ama bu geceyi ibadetle geçirmek istiyorum. Allah'ıma çok özlem duyuyorum deyince Hazreti Ayşe de kendi deyimiyle ben de izin verdim buyuruyorlar. Bir kere buradaki zarafete bakın. Bir eş ki peygamber, bir eş ki eşinden kaç yaş büyük, fakat ona onun hakkı olan bir gece için eşinden izin istiyor. Peygamber, e, Hazreti Ayşe de bu izni verdiğini ima ediyor Büyük Sultan. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sabaha kadar ağlayarak namaz kılıyorlar. Sabaha kadar. Dolayısıyla e, bu namazın sonunda da Hazreti Ayşe'nin artık gücüne gidiyor. Yani biraz yatsa dinlense diye diyor ki ya Muhammed, sen affolmuş bir sultansın. Peygamber seni af, Allah seni affetti. Doğuştan temizledi. Niye bu kadar çok namaz kılıp ağlıyorsun deyince şükredici kul da mı olmayayım ya Ayşe buyuruyorlar. Peygamber her an haline şükrediyor. Niye şükrediyor? Çünkü Allah'ın ona büyük lütfunu hissediyor, idrak ediyor. Biz de şu anda Allah'ın büyük lütfunu hissediyor ve idrak ediyoruz. Şu zor günlerde Allah'la olmanın zevkini yaşıyoruz.
Kuruntu yok, üzüntü yok, şüphe yok, ölmekten korku yok. İşte bunu yapan biz değiliz, Allah. Dolayısıyla bu gece şükredici olalım. Bu gece ibadet edici olalım. Bu gece affı niyaz edici olalım. Bu gece Peygamberi analım. Onun lütfettiklerine şükredelim. Bu gece çok önemli bir gece. Bu gece Allah'la olursak Allah'tan beratımızın indiğini, temizlik e, e, sayfamızın indiğini göreceğiz. O halde bu geceyi güzel geçirmeyi Allah nasip etsin. Bol dua etmeyi, herkesin ibadeti, şunu yapayım, bunu yapayım demeyin. Ne yaparsanız yeter ki Allah'la irtibat kurun. Mesele orada. Yoksa samimi olmaktan daha öte, daha güzel, daha takdir edilen, daha Allah'ın hoşuna giden bir dua düşünemiyorum ben. Allah'ım cümlemize nasip eylesin inşallah.
Ee, anneciğim, bugün için kıyametle ilgili konuşuyorlar. Hep kıyamet, kıyamet geldi diyorlar. Biraz bize anlatır mısın? Nedir bu kıyamet?
Kıyamet bütün dünyanın aynı anda eşitliğe kavuşması demek. Bütün yaratılmışların aynı eşitlik içinde Allah'a yönelmeleri demek. Bütün yaratılmışların kendi hakikatini görmeleri ve ne, ne kadar değersiz olduklarını, ne kadar güçsüz olduklarını idrak etmeleri demek. Kur'an'a göre kıyamet bugün mülk kimin sorusudur. Bugün mülk kimin sorusuna herkesin vereceği cevap bize ait bir mülk yokmuş. Biz diri bile olmayan, canlı bile olmayan bir virüs sayesinde evlere kapandık. Hepimiz eşit muamele gördük. Hiçbirimiz ayrı gayrı olmadık. Demek ki Allah indinde hepimizin değeri aynı diyebilmekmiş kıyamet. İşte bütün bunları idrak etmeyi Allah nasip etsin. Anlamayı, idrak etmeyi nasip etsin. Şu anda kimin nesi var ki? Milyonların değeri yok, paranın değeri yok, pulun değeri yok. Tuvalet kağıdının daha çok değeri var. Dolayısıyla şu an başlar son, sonlar baş oldu. Kenan Rıfai Hazretleri'nin buyurduğu gibi Ya Rabbi en son en öne geçer. E, dön geri borusu çalar ve en son en öne geçer. İşte şimdi öyle bir andan bahsediliyor.
Peki anneciğim, e, Cemal ve Celal diyoruz. Cemal mi daha güzel, Celal mi daha güzel?
Celalinden yanan kalpte oluşan cemal en güzel.
Eğer bugün işte celalinden yanan kalp var, onun büyüklüğünü idrak var, güzelliğini idrak var. Zaten Kenan Rifai Hazretlerine soruyorlar, celal nedir diyorlar, cemale giden yoldur diyor. Bugün celal var, sonu cemal olacaktır. Biz çok şükür celal içinde cemali bulanlar, bulan bir mürşide sahibiz. Onun kıymetini bilebilmeyi Allah nasip etsin. Ve onun bize öğrettiği yolda her anımızın aynı huzur, aynı şevk ve aynı zevkle geçebilmesini Allah bizlere nasip etsin inşallah.
Peki e, Allah'ın gazabı nedir? Gazabımızı nasıl yeneriz?
Hazreti İsa'ya sormuşlar, en korktuğun şey nedir diye. Allah'ın gazabı demiş. Gazabımızı ancak, peki Allah'ın gazabını nasıl önleriz deyince kendi gazabımızı yenmekle demiş. Kerimciğim, niye öfkeleniyoruz? Başkası var mı? Şeytan bile onun bir vasfı değil mi? Onun emrinde değil mi? Her şey onun emrinde değil mi? Ondan başkası yok ki. Kime öfkeleniyoruz, kime kızıyoruz, kime sinirleniyoruz? Bunlara dikkat etmek lazım Kerimciğim.
E, bize ol de ol. Bunu hep söylüyor. Ol, kün fe yekün. Bunu biraz anlatır mısın?
Evet. Allah ol dedi ve sadece onun bütün isimleri bir anda bu alemde tecelli ettiler. Bütün isimlerinin bir anda tecellisine Hazreti Muhammed'in hakikati denir. Hakikati Muhammed'i. Kün feyekün olunca yalnız Hazreti Muhammed oldu. Herkes ondan bir isim aldı. Her isim ondan ayrıldı. Her ayrılan isim çeşitli vücutlar giydi ve bizler oluştuk. O halde biz kimden geldik? Feyekün olan, toplam olan Hazreti Muhammed'in hakikatinden doğduk. Onun için e, bir şey istediniz mi diyor Mevlana, peygamberden isteyin. Yani onun hakikatinden isteyin. Onun hakikati Allah'ın isimlerinin toplamıdır. Ama Allah'ın zatını hiçbir kul, hatta peygamber bile bilemez. Allah bunu idraki nasip etsin inşallah.
Ee, bir de bu kün fe yekün işin içerisinde bir Cebrail olayı var. Bize biraz da Cebrail'i anlatır mısın?
Elif lam mim oğlum. Elif lam mim. Allah Elif adıyla tecelli etti. Zatını Elif adıyla gösterdi.
Elif biliyorsun e, Arapçada bütün sesli harflerin toplamına elif denir. Aslında elif diye bir harf yoktur. Ama elif aslında hiçbir harfe muhtaç olmayan yegane harftir. Ama kendisi bütün harfleri var eder. Allah'ın zatı böyledir. Hiçbir harfe, hiçbir varlığa muhtaç değildir. Ama diğer bütün varlıklar ondan bir isim alarak varlık haline geçerler. Yani her şey ona muhtaçtır. O halde e, elif Allah'ın zatıysa lam ki e, birçok surenin başında söylenen alif, lam, mimin lamı Allah'ın ol emridir. Ol emri ruhundan ruh üflemesidir. Dirilik makamıdır. İşte bu ruh üflemede, bu dirilikte e, kullandığı gücün adına Cebrail denir. Cebrail ezeli ve ebedi diri demektir. Allah Lam ismiyle yani celali enerjisiyle ruh üfler ve o ruh ezeli ve ebedi dirilik verir kuluna, her kime üflerse. Ama önce Hazreti Muhammed'e üfledi ve Mim adıyla, Elif, Lam, Mim, Mim adıyla Hazreti Muhammed bu aleme geldi. Mim onun varlığıydı, vücuduydu. E, o Ahmet'ti. Muhammed veya başka ismiyle, kul ismiyle Ahmet'ti. Kerimcim, Ahmet'ten o mimi kaldır, ne kalıyor geriye? Ahad.
Ahad.
Demek ki kendi varlık mimini kaldırırsak Allah kalır. Muhammed'in varlık mimi, vücudunu kaldır, geriye Allah'tan başka hiçbir şey kalmaz.
Bir de Muhammed ismindeki hamd kelimesi üzerinde bize çokça söylersin. O hamd edendir.
Evet, çünkü hamd eden ve hamd edilen, hem hamd eden hem de hamd edilen Hazreti Muhammed. Dolayısıyla biz Muhammed'e hamd edersek Allah'a hamd etmiş oluruz. E, çünkü ondan tecelli eden Allah'tır. Allah ne diyor? Seninle ahdeden benimle etmiştir. Seni seven beni sevmiştir. Sana biat eden bana biat etmiştir.
Peki, e, Bismillahirrahmanirrahim. Neden bu kadar doksan dokuz tane isim, yani bir Allah'ın sonsuz ismi var ama doksan dokuzunu biz e, bize güzel isimler olarak söyleyin. Niye Bismillahirrahmanirrahim? Niye Rahman? Niye Rahim?
Zira Allah istedim ki bilineyim buyurdu.
Ama Allah istemez. Sen de biliyorsun. Gani ve ihtiyaçsız olan Allah niye istesin, niye ihtiyaç duysun? Buradaki istemek kelimesi irade ettim, aşikar ettim, kün emriyle dirilttim demek, yarattım demek, irade ettim. Yani kendiliğinden taştım ve oluştu. Bu irade sıfatının adına Rahman denir. Çünkü bu iradenin yaratıcısı, irade etmesine sebep olan güç, sevgi, merhamet, aşk, kendinden kendine, zatından isimlerine akan yüksek aşk enerjisi. İşte bunun adına Rahman denir. Yani Allah'ın yaratmada kullandığı aşk enerjisine Rahman denir. Allah Rahman ismiyle yaratır ve Rahim ismiyle yarattıklarını korumaya alır. Yaratan ve koruyan, yaratan ve affeden, yaratan ve yarattığını daima kapsayan, ihtiva eden, Rahim gibi Allah'tır. Fakat kul açısından bakarsa her kul Rahman'ı idrak eder. Çünkü yaratılmıştır. Yani yaratıldığını idrak eder. Ama korunduğunu idrak eden kul çok azdır. İşte onlar Rahim'in içinde olduğunu bilenlerdir. Onlar için korku ve hüzün yoktur. Çünkü onlar daima Kabe'nin içindedirler.
Ee, bize bir hızlıca bir de Asr suresini anla- söyler misin? Asr suresinden biraz bahseder misin Kur'an'da?
Yani bugün o kadar uygun, surenin hangi sure uygun değil ama asır en uygunlarından biri. Çünkü şu an herkes kendi asrını yaşıyor. Yani son devresini yaşıyor. Bu son devre hayatının son devresi demek değildir. Bu son devre idrakinin son devresi demektir. İdrakin en son devresinde şu anda kullar. O halde demek ki arkadaşlar şu anda kim kurtulacak? Sabrı tavsiye eden, Allah'a biat eden, yani Müslüman olan, yani Allah'a teslim olan, bu halinden memnun olan, memnun olduğunu başkalarına aktaran ve karşılıksız veren, yani salih amel işleyen. Salih amelden kasıt sadece namaz, oruç değildir. Asıl salih amel kendi nefsinden verebilmektir. Mesela bu gece en kızdığını affedebiliyor musun? En öfkelendiğini sevebiliyor musun? Hadi ne olur bu gece kızdığımız, öfkelendiğimize telefon edip beni affet, hakkını helal et diyebilelim. Ne kadar güzel. İşte bir tek bunu yapsak bu gece affa uğramamız ve beraatımızı almamız garanti olur. Yani ne kadar şanslıyız. Ne kadar küçük şeylerle koca Allah bizi affedebiliyor. Yeter ki kulumla alaka kurun. Kuluma iyi ahlakla davranın. E, ahlak-ı Muhammediye sahip olun. Yalan söylemeyin, küfretmeyin, kimseye bağırıp çağırmayın. E, insanlara güzel muamele edin. Kendinizi kimseden üstün görmeyin. E, dedikodu etmeyin, gıybet etmeyin, fitne sokmayın, nifak yapmayın, ara düzeltin, birleştirin. Herkesi öpüp sevip kucaklayın. Sevdiğinizi aşikar söyleyin, çok yüksek enerjidir. Herkes bu gece eşlerine seni çok seviyorum diyebilsin. Herkes bu gece kızdıklarını, öfkelendiklerini affedebilsin. Ki Allah'ın affını kazanalım inşallah.
Allah razı olsun. Peki e, devam ediyorum. Allah ve Rab. Niye Allah, niye Rab? Bize ikisi arasındaki farkı da söyler misin? Bazen Allah'a dua ediyoruz, bazen Rabbimiz diye dua ediyoruz.
Rab öğretici ve öğretmen demektir. Allah onun bütün isimlerinin sahibi ve ihtiva edicisidir. Allah adıyla bu aleme tecelli etti. Yani bütün isimlerinin tecellisiyle bu alemde zuhur etti. Aşikar oldu, ortaya çıktı. Rab ismiyle eğitti. Rab ismi peygamberin ismidir. Peygamberde tecelli eden Allah'ın ismidir. Rab ismi peygamberin varisi olan Mürşid-i Kamil'de tecelli eden Allah'ın ismidir. Rab diyoruz, Rabb'e şükrediyoruz. Çünkü bize Allah'ı öğrettiği için Rabb'e şükrediyoruz. Rabb'e şükretmeden Allah bizi kabul etmeyecektir.
Rabbimize çok şükürler olsun o zaman.
Amin. Mürşidimize şükürler olsun inşallah.
Peki çokça geliyor soru tekrar. Bu akşam ne yapacağız diye. Ee, biraz evvel senin saydıkların zaten belki de. Buraya geldik, şu an dört bin sekiz yüz küsür kişi var. Herkes bir kişi bu akşam e, sevmediği veya şey yapmadığı, daha evvel e, sıkıntıda olduğu bir arkadaşını arayıp özür dileyecek. Bunu yapacağız. Bu bir.
Beni, beni de kurtarın. Siz onu yaparsanız benim bu gecem Allah'ın istediği gibi geçmiş olur. Bir kişiyi bile Allah'la ilişki kurdursak güneşi batıdan doğurtmuş kadar önemliyiz diyor. Bir kişiye Allah ve peygamber sevgisi aşılayabilirsek güneşi batıdan doğurtmuş kadar mühim iş yapmış oluruz diyor.
Bir kişiyi affederse Allah ona öğreteni de affetmiş olur. Dolayısıyla bu gece af dileyelim, özür dileyelim. Nasıl dilersek dileyelim, hiç önemi yok. Yeter ki samimi olarak dileyelim. Bu gece vacip olan namazdır ama rekatı belirlenmemiş o namazın. Yani berat namazı belirlenmemiş. Birçok kandil namazları belirlenmiştir. Berat namazı belli değildir. İstediğimiz kadar çok kılabiliriz. Yahut sadece iki rekat kılar, oturduğumuz yerde sadece af dileyebiliriz. Dua edebiliriz. Dünya için, memleketimiz için. Ee, Allah, tabii ki bize çok şey öğretti bu virüs. Ama misafirin çabuk gideni makbuldür. Çabuk gidebilmesi için ve bizi de tekrar eski halimize dönmeyeceğimizi biliyoruz. Artık idrakler değişti. Ama birbirimize kavuşturup en azından sarılabilmemizi, öpebilmemizi sağlayabilmesi için niyaz edebiliriz Allah'a. Çok şey öğrendim, öğretsin bize bu virüs diye niyaz edebiliriz. Hiçbir farkımız olmadığını, diğer insanlardan bir özelliğimiz olmadığını, ne kadar eksik olduğumuzu idrak ettirsin diye Allah'a niyaz edebiliriz. Hiçbirimizin bir gücü ve kudreti olmadığını, herkesin inancımız kadar varlığı olduğunu idrak ettiğimizi Allah'a anlatabiliriz. Sevgiliyle konuşun arkadaşlar. O sevgili, ondan daha sevgili yok. Ondan daha vefalı bir sevgili yok. Biz onu terk ettik, o bizi etmedi. Biz günah işledik, o bizi affetti. Hiç bırakmadı, devamlı sardı. Peygamberiyle bizi kucakladı. O güzel peygamberle bizi var etti. Dolayısıyla Mekke'yi gördük, Medine'yi gördük. Yani Arafat'ı gördük, Nur Dağı'nı gördük. Oradan Allah'ımızı idrak ettik. İşte öbür alemde de Cemalullah'ı görebilmeyi Allah nasip etsin inşallah. Bu alemde birlikte Hakk'a beraber gittik şükür elhamdülillah. Öbür alemde de beraber olabilmeyi Allah nasip etsin. Mürşidimizin bayrağı altında ve onun öğrettiklerinin sorumluluğunda yüzümüz ak, bugünkü gibi içimiz rahat, huzur içinde huzura varabilmeyi Allah nasip etsin. Bundan daha güzel bir istek, daha güzel bir ibadet düşünemiyorum ben.
Allah razı olsun. Çok güzel. Seni çok yormayacağım bu akşam, biliyorum. Çok yorgun gözüküyorsun zaten. Ee, muhtemelen sen de gideceksin. Bir iki üç dakika daha konuşalım diyorum. Ee, sorularımız var, şeylerimiz var ama dediğim gibi seni çok fazla yormayacağım.
Bağışlayın.
E, senden sonuç olarak bu akşamın şeyle ilgili bir dua okumanı isteyeceğiz tabii o şey yaparak. E, ama onun öncesinde E, ben de çok mutluyum bu akşam seninle beraber olduğumu. Şu an zaten e, gördüğüm kadarıyla bütün arkadaşlarla el ele. Bu e, belki de bu virüsün en güzel tarafı şu an görüyorum. Canlı yayında arkadaşlarla beraberiz. Hep beraberiz. Yani aslında mekan olarak beraber değiliz. Ama biliyorum ki şu an kalpler hep birbirlerine bağlandı. Biraz evvelki şeylerde söyledim. E, Tanju'yla konuşuyorduk. Dedik ki e, Kur'an'ın ilk gelen ayeti, ilk Peygamber Efendimiz indiği, ilk geldiği zaman Cebrail ona oku, o seni bir alaktan yarat dedi.
Evet.
Alaka, ilgi, beraberlik e, en önemli bizim e, şeyimiz, kuvvetimiz.
Evet.
Ona ne virüs dayanır, hiçbir şey dayanmaz. Ona, ona eminim. Maksat biraz evvel dediğin gibi kendi nefsimizi yıkacak, kendi putlarımızı yıkacak gibi telefon edeceğiz.
Çok güzel.
Arkadaşlarımıza diyeceğiz ki biz hata yaptık. O hata yapmış olsa da sen, biz alacağız şeyi. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin hikayesinde olduğu gibi.
Evet.
Hani Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin...
Anla, anlat.
Anlatsana.
Sen anlat.
Anlat, sen anlat. Peki.
Ee, e, Hazreti Hasan, <laughs> Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin birbirlerine küsmüşler.
Anlat, anlat. <laughs>
Sonra hiç barışmıyorlar. Birisi de sormuş, demiş ki, ya demiş, Allah'ın ayetini duymadınız mı? Allah dargın olanları sevmiyor. Ne olur bu gece bunu da hatırlayalım. Onun üzerine Hazreti Hüseyin demiş ki, iyi de demiş, ilk ben özür dilersem bunun sevabı bana ait olacak. Abimi böyle bir sevaptan nasıl mahrum edebilirim? Onun için daha barışmadım deyince e, şu güzelliğe bakın. Başkasını kendinden önce düşünmeye is, e, isar diyoruz İslam aleminde. Allah bunu bize nasip etsin. Herkesi kendimizden önce düşünebilmeyi bize nasip etsin. Bu, bu günler, işte bu günler. Evdeyiz ama çok işe yarıyoruz. Bakın evdeyiz ama kaç bin kişi birbirimize konuşabilip temas kurabiliyoruz. Üç, halbuki evde yahut sokakta yahut bir yerde kaç bin kişi bir temas kurabilir? Bu kadar kişi bir araya gelebilir mi? Bizi bir araya getirene şükürler olsun. Böyle bir kandil gecesini gene cemaat halinde geçirtene şükürler olsun. Yani ibadet edebilmenin zevkini öğretene şükürler olsun. Ya Rabbi, önce fakiri düşünebilmeyi, düşünmeyi ve düşünürken de düşündürttüğü için sana teşekkürler edebilmeyi bize nasip etsin. Vermeyi nasip etsin. Yarın ne olur herkes bir fakir bulsun ve onu beslesin, ona versin. Ama bunu ben yaptım diye yapmasın. Bunu yaptıran Allah'a şükürler ederek yapsın. O fakire teşekkürler ederek, fakirin elini bırakıp ayağını öperek yapsın. Allah cümlemize bunu nasip etsin Kerimciğim inşallah. Başka bir isteğim yok.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Ben, ben, Ben dünyanın en mutlu anasıyım.
Bu Heh.
Bütün çocuklarımın anasıyım. Evet, çok şükür artık yani hep anaçtım, sen de bilirsin. En az sana ama yani o evlatlarımı çok seviyorum. Öğrencilerimi, çocuklarımı, beni dinleyen herkesi seviyorum. Herkesten memnunum. Allah bıraktırmasın, ayırmasın. Öbür alemde de birlikte olmayı nasip etsin inşallah.
Ben e, göz göze şahidim. E, senin hakkında kötü konuşan insanların hiçbirine hiçbir şeyin olmadı. Herkesi, onları daha da çok sevdin. E, bu da seni belki de benim gözümde en büyüten e, yerin oldu. E, hiçbir canlıyı ayırmadın. Beni de hiçbir e, öğrencinden ayırmadın. Biliyorum. E, onun için çok mutluyum. Ben de bir oğul olarak çok mutluyum. Bu akşam da Berat Gecesi. Belki yan yana değiliz ama işte bu şansı da elde ettik. Böyle de şey yapıyoruz. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendilerimizi andık. İki H S N, yani güzel Hasen'den türeyen iki tane e, büyüğümüzü andık. Peygamber Efendimiz'i andık. E, Abdülkadir Geylani, Ahmed Er-Rıfai Hazretlerini e, analım e, istedik e, bu akşam. Büyüklerimizin hepsini teker teker, e, isimlerini teker teker saymadan e, onların nezdinde e, analım dedik. E, bütün bunların e, çevresinde senden bir de e, işte bir dua okumanı rica edeceğim. Bir bitiriş duası okuyacağım. Bugün biraz kısa keseceğim. Görüyorum sen çok yorgunsun. E,
Sevgilim sen de Hasan'sın, ben de senden memnunum. Ee, karıcığından da çok memnunum. Ama bütün evlatlarımdan da memnunum. Allah hepimize akıl fikir ihsan etsin. Ya Rabbi vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, niyazlar kabul ola, Allah erenler yardımcımız ola. Aşkullah, şevkullah, muhabbetullah, muhabbet Hazreti Resulullah, üçler, yediler, kırklar, Gülbangı Nur-u Nebi, Babı Kerem-i Ali, iki cihanda pirimiz, desteklerimiz Seyyid Ahmed er-Rıfai ve Cemiyül Evliya. Tekabbel minna bi ismike ya Allahu ver cemali kemali alera selavat. Ya Rabbi şu mübarek şükür gecesinde, şu mübarek berat gecesinde bizi beratlarımıza kavuştur.
amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi bizi sevdiklerinden eyle. Ya Rabbi bizi sevdiklerinle haşreyle. Bizi sevdiklerinle beraber kıl. Bize sana hizmet edenlerle beraber kıl. Karşılıksız hizmetin zevkini yaşat. İdrak edebilmeyi, insan olmayı bizlere nasip et. Bizi yolundan, izinden, isrinden, mürşidimizin öğrendiği ahlak-ı Muhammedi'den ayırma. Ya Rabbi öfkelenmeyelim, kızmayalım. Kızarsak da bunu şekil haline dökmeyelim. Senden bu gece niyaz ediyoruz. Ya Rabbi ama bu gece en çok affını niyaz ediyoruz. Aşkını, şevkini, Muhabbetini niyaz ediyoruz. İdrakimizin artmasını niyaz ediyoruz. Ve vücudumuzun maddi manevi her türlü sıkıntı ve beladan vücutlarımızın korunmasını, bu ülkemiz açısından da bütün dünya açısından da niyaz ediyoruz. Çok güzel bir şekilde bize öğrettin. Gerçi virüs dedin, küçücük bir şey dedin ama bizi onunla terbiye ettin. Ona peygamberlik vazifesi verdin, bizi adam etmeye çalışıyorsun. Adam olarak çıkabilmeyi nasip et ya Rabbi. Anamıza, babamıza binlerce teşekkürler olsun. Bu aleme getirip seni sevme zevkine bizi vardırdılar. Sana şükürler olsun, sana şükürler olsun, sana şükürler olsun. Peygamberimizin aline, ahvaline, efradına şükürler olsun. Mürşidimize şükürler olsun. Anamıza, babamıza şükürler olsun. Evlatlarımıza şükürler olsun. Ayırma, ayırma ve bırakma. El Fatiha.
Çok güzel. Ee, böylece e, bu akşamı böylece inşallah şey yapalım. Şimdi de gidelim ibadetlerimizi yapalım. Ne yapıyoruz? Ee, bir arkadaşımızı arıyoruz. Ondan özür diliyoruz. Ee, yarın gidiyoruz bir e, e, fakire e, yardımcı oluyoruz. Bunlar da bizim ev ödevi, ödevimiz.
Allah imandan, oruçtan, namazdan ayırmasın. Hep birlikte kılsın. Samimi ibadetten ayırmasın. Hepinize Allah'la olmayı bu gece niyaz ediyorum canlarım.
Hiç korku yok, hiç korku yok, değil mi?
Hiç korku yok canım.
Hiç korku yok.
Mutluluk ve huzur var.
Eyvallah. Görüşmek üzere anneciğim.